Kutbul Arifin, Sultanul Enbiya, Aşıklar Rehberi, Ahıskalı Ali Haydar Efendi. Batum'un Ahıska beldesinde bin sekiz yüz yetmiş senesinde dünyaya geldi. Babası Şerif Efendi'dir. İki yaşında annesini, dört yaşında da babasını kaybeden Ali Haydar Efendi, ilk ilim tahsilini memleketinde yaptı. Daha sonra Erzurum'da medrese tahsiline devam etti. Erzurum'dan sonra İstanbul'a gelen Ali Haydar Efendi, Fatih Camii Şerif'inde derslere devam ederek, Beyazıt dersiamlarından Çarşambalı Hoca Ahmet Hamdi Efendi'den bin dokuz yüz bir yılında icazet almıştır. Ali Haydar Efendi, Ahmet Hamdi Hoca'nın derslerine devam ederken, o devirde kadı yetiştiren Medresetül Kuzat'a yani o zamanın hukuk fakültesine giderek oradan da diploma aldı. İlk adli vazifesi bin dokuz yüz altı yılındaki Burdur Kadılığı'dır. Sonra Uşak Kadılığı ve sonra Denizli Kadılığı'na getirildi. Daha sonra İstanbul İstinaf Mahkemesi'ne yani dava mahkemeleriyle temyiz mahkemeleri arasında bir derece yüksek mahkemenin üyeliğine getirildi. Bu vazifedeyken hukuk mektebinde mecelle ve usulü muhakemat-ı hukukiye derslerini okutmaya başladı. Ardından sırasıyla İstanbul Bidayet Mahkemesi, İkinci Hukuk Dairesi Başkanlığı, Bidayet Mahkemesi Başkanlığı, İstinaf Mahkemesi İkinci Hukuk Dairesi Başkanlığı, Temyiz Mahkemesi üyeliği, aynı mahkemenin Hukuk Dairesi üyeliği, sonra başkanlığı ve Temyiz Mahkemesi Başkanlığı görevlerinde bulundu.
Ömer Nasuhi Bilmen Hoca, Hukuku İslamiye ve Islahat-ı Fıkhiye Kamusu eserinde Ali Haydar Efendi'den bahsederken, yüksek çalışkan fukahamızdan sayılır der ve devamla, Mahkeme-i Temyiz Riyasetinde, Mülga Fetvahane-i Ali Emanetinde ve Adliye Nezaretinde bulunmuştur. Mecelle-i Ahkâm-ı Adliye'de yazmış olduğu dört ciltlik mufassal şerhi kıymetli bir eserdir. Birçok çalışmanın faydalı bir semeresidir. Arazi, evkaf, mefkut ahkamına dair eserleri, intikal kanununa şerhi de vardır. Medresetül Kuzat'ta ve Darülfünun'da mecelle vesaire müderrisliğinde bulunmuştu diye övmüştür.
Ali Haydar Efendi, Kuddise Sırruh Efendi babamızın derin bir bilgisi vardı. Dini ilimleri ihata edici büyük bir zekaya sahipti. Dört mezhebe vakıf idi. Yani dört e, mezhebe göre fetva verebilirdi. Her birinden fetva verebilecek bir ilmi seviyesi vardı. Ve şunu e, söylerdi zaman zaman. Dört mezhebin kitapları e, ortadan kalksa farz-ı muhal, ben bütün meseleleri yeniden yazabilecek kadar konulara vakıfım e, derdi. Hitabeti çok kuvvetliydi Efendi babamızın. Hemen e, etkisi altına alırdı hitap ettiği kimseleri. En büyük gayesi Allah'ın indirdiği hükümler ile, ahkam ile hükmetmekti. Uğrunda hayatı boyunca mücadele verdiği en büyük gayesi bu idi. Ve emri bil marufa çok büyük önem verirdi. Yani emri bil maruf, nehi anil münker, yani diğer bir ifadeyle Allah'ın emirlerini söylemek, tebliğ etmek, yasaklarını söylemek ve bunlardan men etmeye çalışmak, buna çok büyük önem verirdi.
Sene bin dokuz yüz on dört. Fatih Camii'nde talebe okutmaya başladı. Fetvahanede fetva verdi, gösterdiği büyük gayretle bin dokuz yüz on dört yılında Sahn Medresesi fıkıh müderrisliğine tayin edildi. Birinci Dünya Savaşı'nın ardından on dört Kasım bin dokuz yüz on dörtte ilan edilen Cihad-ı Ekber fetvasını fetva emini sıfatıyla Fatih Camii'nde okudu. Aynı zamanda yirmi üç Kasım bin dokuz yüz on dörtte Cihat Beyannamesi'nde bulunan yirmi dokuz imzadan birisi de Ali Haydar Efendi'dir.
bin dokuz yüz on beş yılında Şeyhülislamlıkta yeni kurulan Telif-i Mesail Heyeti Reisliğine tayin edildi. bin dokuz yüz on altı yılında Huzur Dersleri Baş Muhataplığına tayin edildi. Rumeli Kazasker payeliğini elde etti. Aynı yıl emekliye ayrıldı. Tevfik Paşa'nın başvezirlik döneminde kısa bir süre Adliye Nazırlığı yani Adalet Bakanlığı yaptı. Bu görevdeyken Medine'yi teslim etmeye yanaşmayan Fahrettin Paşa'ya padişahın teslim konusundaki iradesini götürdü. Ahıskalı Ali Haydar Efendi, zahiri ilimlerin hepsini ikmal etti. Ulaşılacak noktanın en üst kademesine ulaştı. Sert mizaçlı biriydi. Taviz vermeksizin şeriatın hükümlerinin yerine getirilmesini isterdi. Hatta Maide suresindeki şu ayeti kerime sanki düsturu olmuştu. Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyenler, zalimlerin, fasıkların, kafirlerin ta kendileridir. Hitabeti çok kuvvetli ve ikna gücü de yerindeydi. Ahıskalı Ali Haydar Efendi, kaynaklar tarih olarak kesin belirtmemekle beraber bin dokuz yüz on üç ve on dört yıllarında Bandırma'ya gitti. Bir Ramazan günü geniş bir halk kitlesine vaaz verecektir. İstanbul ulemasından olduğu için her yerde rağbet çok olur. Vaazları genelde tasavvuf ve tarikatlar aleyhinde olur. Hatta bir gün sabah namazında kişiyi isimlendirerek, burada Bezzaz Ali Rıza Efendi var. Esnaftır, tarik ehlidir. Şöyle yapar, böyle yapar diye aleyhinde konuşur. Cemaatin içinde Ali Rıza Bezzaz Hazretlerinin talebelerinden Börekçi Hasan Efendi de vardır. Vaazı dinler ve namazdan sonra olup biteni Rıza Ali Bezzazi Efendi'ye anlatır. Efendi de, hiç merak etme, çok yakında bizim yanımıza gelecektir, der. Gönülden gönüle yol var ya, onların sözleri ok gibidir. Gider, hedefini vurur. Ali Haydar Efendi'nin gönlüne bir ateş düşer. Tasavvuf ve tarikat ehline karşı bir sevgi ve alaka başlar. Aceleyle camiden çıkarak pazar yerinde bulunan Ali Rıza Bezzaz Efendi'nin yanına ulaşır. Söylediklerinden pişmanlık duyduklarını ve affetmesini ve evlatlığa kabul etmesini söyler.
Bezzaz Ali Rıza Efendi, Ali Haydar Efendi'nin kolundan tutar ve şöyle der: İstanbul'da Hacı Ahmed Efendi var, ona git. Bandırma'dan İstanbul'a dönen Ahıskalı Ali Haydar Efendi, İstanbul'a gelip Hacı Ahmed Efendi'yi bulur. O da, Topkapı'da Ali Efendi var, ona git der.